Günaydın sevgili dostlar. Fethiye'de gün doğuyor. Yani doğdu, hatta biraz önce güneş doğdu. Ben ondan önceki gölgede size güzel bir ambiyans içinde güneşin doğuşuyla bir video çekeyim diye ıvır zıvıra öyle bir daldım ki maksadı kaçırdık. Aradaki detaylarla uğraşırken güneş çoktan doğunca iç mekana geçmek zorunda kaldık. Çok parlak bir ışık var. Neyse, gününüz, bahtınız, en önemlisi yüreğiniz pırıl pırıl olsun. Aynı bu güneşin ışığı gibi. Şimdi benim epeydir anlatmak istediğim aslında çok önemli, biraz da uzunca bir mevzu var. Nereden başlasam diye düşünüyorum. Düşündüm ve buldum. Vaatlerden gidelim isterseniz. Bu nereden aklıma geldi? Epeydir size içinden bir takım parçalar anlattığım, mantalitesini paylaştığım, eğer hayatınıza uygularsanız gerçekten tatminkar sonuçlar alacağınızı söylediğim Access Consciousness'ta son dönem hızlı hızlı bir takım kurslara gittik yine. Eğitim bitmiyor Access'te çünkü. Güncellemeleri almak durumundayız, ilerlemek durumundayız. Merak da uyandırıyor. İnsan sevdiği şeyde yürümek istiyor tabii. Bir şey çok, çok dikkatimi çekti. Benim tabii kendi bakış açım. Başlarda peşine takıldığımda gördüğüm şey tamamen farklı bir realite yaratmanın anahtarlarını veren ve evrendeki akışla sizi uyumlandırmaya çalışan, yani kendi kafanızın dikine giderek çatışma yaşamak yerine evrendeki genel akışa uyum sağlayarak daima işlerin yolunda gittiği bir modalite gibi ben de bu işin peşine girmiştim. Hala da aynı fikirdeyim. Fakat bazı arkadaşların diyelim yurt dışındaki özellikle ve Türkiye'deki arkadaşların açtıkları sınıfların ve derslerin amacının böyle çok basite indirgenmiş para ve seks haline geldiğini gördüm. Sekste başarısız mısınız? Partneriniz yok mu? İlişkiniz kötü mü gidiyor? Boşandınız mı? Buyurun kursa gelin. Paranız mı yok? Hemen bir para sınıfına gelin ve zengin olun. Evet doğru, çalışıyor. Yani kendi adıma söyleyebilirim ama böyle çalışmıyor. Yani bu kadar ucuz değil. Hayatta hiçbir şey bir vaatle halledilecek kadar ucuz değil. Evet basit. Evet bazen tek hareketle halloluyor ama bu kadar basit değil. Şimdi iki şeyi neden istiyorsunuz? Cinsel zevkin niye peşindesiniz? Paranın niye peşindesiniz? Bunların toplamına bizim eski jargonumuzda şehvet deniyordu. Yani dünyaya ait hırs anlamında şehvet cinsellikle tamamen birebir ilgili bir şey değildir. Peki siz neden bu şehvetin içindesiniz ve neden bütün düşünce sistemlerinde, eski inançlarda, efendim işte Budizm'den tasavvufuna kadar şehvete aman stop, şehvet sakın o çukura düşmeyin, kenarından dolaşın, üstünden atlayın diye neden vurgulanmış? Çünkü şehvet biraz gözü kör olmaktır.
Biraz değil, basbayağı kör olmaktır. Yani bir hedefe odaklanıp oradan başka hiçbir şey düşünmemek, hiçbir hedefi ciddiye almamak, tamamen işte ben bunu sonunda karpuzu yiyeceğim kardeşim. Öyle de yiyeceğim, böyle de yiyeceğim. Yersin, manavı öldürürsün, çarşıda buna karşı gelen esnafı kurşuna dizersin, yaklaşan polislere de sıkarsın, oradan bir karpuz alır yersin. Mecazi söylüyorum. Yaparsın ama ne pahasına. Şimdi benim Access Consciousness'ta çok beğendiğim, çok sevdiğim bir cümle var. Hayatın zaten tek mantrası, tek emir cümlesi de o Access'in içinde. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Yani kimsenin burnu kanamadan, kimse üzülmeden benim istediklerim olur da bunlar herkes için kolay, neşeli, kazançlı, herkes için muhteşem bir şekilde olur. Sonuçta bu da mümkün. Yani miras meselesinden cebimi doldurarak çıkarım. Ama diğer miras paydaşları buna üzülmezler. Kimsenin kalbi kırılmaz. Herkes mutlu, memnun, mesut bir şekilde oradan ayrılırız. Başka bir örnek vereyim. Bir ameliyata girerim ama bütün organlarım yerinde kalır. Doktor bey de ciddi cerrahi bir işlemden geçirir beni. Fakat sonunda sapasağlam, eksiksiz öbür uçtan çıkarım. Bu hep ihtimal dahilindedir cerrahide. Fakat cerrah arkadaşlar biraz literatüre bağlı kalırlar. Biraz eski tecrübelerine, biraz da korkularına yenik düşerler. Bir sürü organı talan eder çıkarlar. Eleştirmiyorum. Ben cerrah değilim ama doktorum, iyi kötü cerrahinin ne olduğunu biliyorum. Eğer istenirse, biraz da riskler göze alınırsa cerrahi sıfır kayıpla da halledilebilecek bir iş. Şimdi örnekler çoğaltılabilir. Yani vakaya göre cerrahinin durumu değişir. Biraz önceki örnekte vakaya göre konuşuyorum. Her vakada durum farklıdır. Az kayıp olur, çok kayıp olur, şöyle böyle. Şimdi sizin hayatınızda bazı eksiklikler, örneğin para, ilişki, mutluluk bazen size göre daralıyor olabilir. Bunun zaten tek bir sebebi var. Sizin mutluluktan, paradan ve zenginlikten ne anladığınız, parayı nereye harcamaya karar verdiğiniz ya da mutluluğu ne şekilde yaşamaya karar verdiğinizle çok alakalıdır. Şimdi şöyle düşünelim. Cinsel açıdan çok uç fantazileri olan bir arkadaşın mazbut, muhafazakar bir eşi var. Şimdi bu eşiyle bunları yaşayamayacağı belli. Çünkü karşısındakinin kafa yapısı kökünden farklı. Ve dünyadaki son eş adayı da o değil. Evlendik, iki çocuğumuz var. Ya kardeşim, senin içindeki ateş yanıyor. Yanıyor mu? Evet. Gidip dışarıda bir yaramazlık yaparsan çok büyük bir edepsizlik olacak mı eşine karşı? Evet. Git ona söyle, bu ben farklı bir kafadayım. Vaktiyle gençken bizi birileri evlendirdi. Ya da o vakit biz kendimizi tanımıyorduk, evlendik. Şimdi bana müsaade kardeşim, ben kafamdakileri yaşayacağım.
Başka bir şeye gelelim mutluluk açısından. Bir motosiklet alacağım, dünyanın yarısını gezeceğim. Bunun için yeterli parayı biriktirdim. 25 sene çalıştım. İşte kenara şunu koydum. Şimdi bana müsaade et, ben bu evden ayrılıyorum. İstersen sen git başkasıyla evlen. Benim en az 10 senelik bir işim var. Yani dünyayı dolaşacağım. Şimdiye kadar çok iyiydi her şey. Çok teşekkür ederim. Veya anlaşamıyorduk zaten. Durum kötüydü. Yine teşekkür ederim. Bay bay demek mümkünken. Bir takım bacak arası çalımlarla, böyle kısa günün kârı hareketlerle, karşıdakinin kalbini kırarak veya yalan söyleyerek iş becermenin ne alemi var? Para. İşte çok param olması gerekiyordu. Olmadı istediğin kadar. Ya, hala istiyorum. Çok güzel de senin eline para geçtiği gün sen ne yaptın? O parayı götürdün, efendim bankaya yatırdın. Babana verdin. Ya ne bileyim, hiç içine girmeyeceğin bir bahçe aldın. Neymiş yatırım? Tamam şimdi var biraz yatırımın, işte para. Ne yapıyorsun o parayla? Yani bugün çok güzel bir yemek yemeye gidecek misin? Ben mesela birazdan inşallah bir aksilik çıkmasa çok güzel bir efendim dev bir kauçuk ağacının altında denize sıfır balıklara ekmek atarak kahvaltı yapmaya gitmeyi planlıyorum inşallah diyelim. Şimdi elindeki parayı harcamazsan evren sana ekstra para vermez diye geçmiş videoların çoğunda çatır çatır anlattım. Yani para istiyorsun da parayı ne yapacaksın? Sen parayı kullanmamışsın vaktiyle, kullanmıyorsun ve seni yöneten o bilinçaltı denilen mekanizma senin hayatını öyle bir organize ediyor ki eline çok fazla para geçmiyor. Bunu aslında sen yaratıyorsun. Risk almıyorsun, işte garanticisin, ayağını yorganına falan filan derken konservatif bir hayat yaşıyorsun. Bunun belli bir bütçesi vardır. Bu kişi çok süper zengin holding sahibi asla olamaz. Riskler alan, deli yatırımlar yapan, büyük ortaklar bulan insanlar büyük şirketler kurarlar. Ama sen oturduğun yerde emekli maaşınla bu kadar zengin olamazsın. Bunun için ne yapacaksın? Basit şeyler öğretmiştim ben size daha önceki videolarımı dikkatle takip ederseniz. Soru soracaksın. Sayamayacağım kadar çok param olması için sonsuz olasılıklarım nelerdir? Aklına deli deli fikirler gelecek. Sen onların hepsini bir orakla budayacaksın. Böyle saçmalık olmaz. Ben bunları yapamam. Benim kurulu bir düzeni. Kurulu düzeninin bütçesi bu şekerim. Değişmez. Kurulu düzeninin eşi bu kadın ya da bu erkek. Bu da değişmez. Sen bir şeyler arıyorsan bir kere bu düzenin kökünden bir değiştireceksin. Ağacı budayarak varabileceğin çözümler çok sınırlıdır. Ya ağacı kökünden keseceksin ki ağaç kesilince başka yere dikilen bir şey değildir. Ya da müsaade isteyeceksin o ağaçtan, kardeşim ben gidiyorum, senin de yolun açık olsun, ağacı gidip başka yere dikeceksin. Henüz zamanın varken.
Hal böyleyken işte ben para arıyorum. Tamam, ben sana paranın yolunu göstereceğim. Bak sana 8-10 tane proses vereceğim veya şu duayı vereceğim veya bir muska yazacağım. Efendim şu şurubu içeceksin, zengin olacaksın tarzında vaatler adı üzerinde vaattir. Gerçek değildir. Hem zaten o para eline geçen örnekler de elimizde yok mu? Oo, Milli Piyango'nun iki kere çıktığı, sanırım adı İbrahim'di, bir ayakkabı boyacısı vardı. Milli Piyango'nun büyük ikramiyesi iki kere çıkan bir adama ya. Deli para geçti adamın eline. Ne oldu? 10 sene sonra yine ayakkabı boyuyordu. Çünkü onun realitesi o. Sen parayı ne yapacaksın? Sen o aradığın, efendime söyleyeyim, uç fantazilerle dolu cinsel hayatın içine girdiğinde neye dönüşeceksin? Sen farkında mısın hayatının %85'inde sen de çok mazbut, efendim muhafazakar, kendince dindar falan bir adamsın veya kadınsın. Tamam, gittin %5'inde orayı yaşadın ama o hayat öyle devam edecek. Sen orada yaşayabilecek misin? Kalan %85'in oraya uygun mu? Sen kendini %100 değiştirmeden, yani dalgıç kıyafetini giymeden öyle 20 metrenin altına falan inersen alışık olmayan bedenin helak olur. Yapacaksan git bu işin kursuna. Dalgıç kursuna git. Kıyafet al. Biraz masraf et. Milletle bir helalleş. Denizin 20 metre aşağısı her şey olabilir. Değil mi? Yani ne yardan ne serden. Çok severim ben bu lafı. Hiç böyle ne şiş yansın ne kebap, ne evdeki ne bir şey olsun ne dışarıdakinden olayım falan. Çok affedersiniz ama ucuz hareketler. Yani insanın bir duruşu olur. Karakteri olmak zorunda değil. Şahsiyet diye tanımladığınız çerçeve sizi sınırlayan suni aptalca bir şeydir. Koskoca bir tablo yapacakken 30'a 30 bir tuvalin içine sıkışır kalırsınız. Duvarı boyayın. Kim engel oluyor? Ev sizin değil mi? Hayatınız yani bedeniniz sizin değil mi? Bütün duvarı boyasanız kim karışacak? Hayatınızda aldığınız ucu bacağı olmayan sınırsız kararlara kim müdahale edebilir? Sadece siz ve korkularınız. Aman ha, düzenin bozulursa. Düzenin bozulmazsa böyle yaşarsın. Bu kadar mutluluğun, efendim bu kadar eğlencen, zevkin olur. Çünkü senin yapılmazlar listen çok kalabalık. Bu kadar paran olur. Çünkü eline geçse bile harcamıyorsun. Harcamadığını bilen bilinç altında senin hayatını öyle organize eder ki neticede eline hep aynı sınırlı para geçer, üzülmek yok. Efendim bir takım cambazların vaatlerine kanarak da ya gideyim falanca hazretleri ellerini öptürüyormuş. Bir sicimin ucuna 20 kişi tutunuyormuş. O da öbür uçtan bir asılıyormuş. Kaderin değişiyormuş gibi akla hayale sığmayan tuhaflıkların peşine takılmaya gerek yok. Efendim ben bir kursa gittim. Bana sertifika verdiler. Akademi açtı. Var ya öyle işte TC bilmem kim akademi ya. Ya anaokuldan başlasaydın çok mu kolay bir akademi ya. Üniversitede değil, akademi.
3 saatlik bir kursla doğru dürüst adını yazamayan adamın bir akademisi oluyor. Açıyor. Orada da insanlara bilet kesiyor. Kendince bir takım seanslar, terapiler yapıyor. Zararı yoktur belki ama akademilik de bir iş değil yani. Sonra herkesi o temsil ettiği akıma, prensipler silsilesine, kitaba her neyse güldürüyor. Kendine de güldürüyor tabii. Maldan anlayan dakikada gülmeye başlar. Akademi ya. Selamün aleyküm. <laughs> Sabah sabah neşelendik. Ez cümle, başa dönecek olursak, vaatler. Sizin kendi kendinize alacağınız cesurca bir kararın kenarından bile geçemez ve size hiçbir şey vermezler. Kimsenin size bir şey vaat etmesine müsaade etmeyin. Lütfen. Serin kanlılıkla bir karar alın. Neye özeniyorsunuz güzel kardeşim? Neye özeniyorsunuz? Aa, yapamam ben ama işte çok özeniyorum ama yapamam. Özendiğin şeyi yapmadan da kurtlanır, efendime söyleyeyim çürür gidersin. Git onu bir kere dene. Baktın 2, 3, tamam orada kal. Anlatabiliyor muyum? Örnekler çok, şimdi burada dillendirmeyeyim ben. Çok enteresan televizyon dizilerine falan da konu olmuş. Arzu ettiğiniz şeyi yapmak için yola çıkın ve geri dönmeyin. Bazen kader içinizdeki o kuvvetli isteği öyle bir şey yapıyor ki işte kanun kaçağı durumuna düşüyorsunuz, talihsiz bir şekilde suçsuzken iflas ediyorsunuz. Adınız bir şekilde yanlış ya da doğru bir şeye çıkıyor. Buralarda yaşayamıyorsunuz. Biniyorsunuz bir uçağa ve dünyanın öbür ucuna gidiyorsunuz. Valla geçenlerde YouTube'da Vietnam'a gitmiş birini gördüm. Böyle hakikaten biraz da hafif uçuk da bir arkadaş. Tesadüfen ya turistik amaçla geldim kaldım diyor. 7 yıldır buradayım diyor. Bir düzen kurdum, dükkan açtım falan filan. Vietnam'da ya. Yani her şeysiyle bizden farklı bir memlekette adamcağız düzen kurmuş kendine, bir hayat kurmuş. Yani siz niye kurmayasınız ki? Mutluluğun ve paranın sizi nerede beklediğini gezerek bulabilirsiniz. Oturduğunuz yerde bulamazsınız. Ve vaatleri de lütfen boş verin. Biraz lafı uzattım ama üzerine dikkatlice bastırmak istediğim bir konuydu. Umarım yerine ulaşmıştır. Bu görselleri benim hep sizden bir ricam var. Olabildiğince fazla insanla paylaşın. Belki birilerinin kafasında bir lamba yanar. Benim söylediğim her şey bir masal da olabilir. Ama ya tutarsa? Nasrettin Hoca hesabı ki tuttuğuna dair binlerce örnek var. Bu yaptığım görseller 9. yılına girdi. Valla veya 8 yıl oldu. O kadar çok geri dönüş, o kadar çok şükran, minnet vesaire aldım ki keşke sizler de yapsanız aynısını. Çünkü sizin kendinizce çok önemsiz gördüğünüz, ya bunu kimse izlemez kardeşim, beni ne yapsın millet dediğiniz bir cümleniz bir sürü insana ışık olabilir. Öyle ya.
Yani bilemezsiniz neyin nerede işe yarayacağını. Ben kalben o kadar mutlu ve tatmin olmuş bir şekilde yaşıyorum ki bu video çalışmaları sayesinde. Bazen laf uzuyor, sonuna kadar izleyen çıkmıyor ama sonuna kadar izleyenler de var. Onun için bu videoyu biraz uzun tuttum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.